Günaydınlar, herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi Salı. Şu son bir haftadır e, yoğun bir tempoyla çalışıyor gerçekten. Bildiğiniz gibi çekirdeklerle uğraşıyor. Çekirdeklerin hasadını yaptık, kuruttuk, sonra elettik. E, işini bitirdik. Sadece satışı kaldı. İnşallah Perşembe günü de satışa gidecek randevumuzu aldık. Kayseri Şeker Fabrikası'nın e, alım tesisinde dün orayla görüştük. Perşembe günü getirmemizi söylediler. Fiyatımızı belirlediler şimdilik numunemize göre. Gittiğimizde e, malın durumuna göre tekrar analiz yapıp orada tekrardan bir fiyat belirlenecek. İnşallah onun bilgisini de bu işlem bittikten sonra sizlerle paylaşacağız. Orada da videolarımızı çekip bunu da detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat, işler nasıl? Ben de e, şu anda pancarların hattını döndürmeye gidiyorum. Pancarları bayağıdır e, sizlerle paylaşamıyorduk. Biz de zaten şu son üç dört gündür pancarlara gelemiyorduk. Suyu kapattık. İşte çekirdeklerin işlerinin yoğunluğundan dolayı. Dün akşam çalıştırdım. Bir hat sulandı. on iki saat sulanıyor zaten. Şimdi de tekrar hatı döndürmeye gidiyorum. Aslında normalde saat altı yedi arasında e, hatlar döndürülüyor. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama. Ama işte bu son zamanların çok yorgunluğundan dolayı bugün biraz şöyle bir saat kadar bir şey oldu. Gecikme oldu. Bu arada saat yedi buçuk sabah. Sıra yavaş yavaş pancarlara doğru geliyor hasat olaylarında. Kabak var daha işte ondan önce. O ikisinin arasında ikisine denk gelecek şekilde tohumlar ekilecek, buğday tohumları. İnşallah bu şekilde hepsini bir e, aradan çıkarmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, pancar tarlasına geldim. Hattı döndürdüm, suyu çalıştırdım. <clears throat> Fiskiyeleri kontrol ettim şöyle ufaktan. Gene beraber bir bakarız giderken. Şurada bahçemiz vardı. Onun da bir kısmı zamanı geçenler kurudu. Salatalık mesela. Domates, şu orada soğan vardı, onu soktuk geçen hafta. Pancar tarlasının içi yani bura. <clears throat> Şurada da biraz patates var.
Ha, şu fiskiyeyi şuraya takmayı unuttuk. Şu öbür çalışanın başlığı hoşuma gitmedi. Şundan çıkardım, onunkine taktıydım. Biberler olmuş. Bir süredir sulanmadığı için bayağı su istemişler de şu anda sulanıyorlar. Domatesler de yavaş yavaş kızarıyor. Bura köyümüzün üst tarafında olduğu için bayağı yüksek ve soğuk. O yüzden bazı ürünler bayağı bir geç yetişiyor. Evet, fiskiyeler çalışıyor. Bugün akşam altı yedi civarına kadar çalışacak inşallah. Sulamaya da bundan sonra hiç durmadan devam. <clears throat> Zaten çok da bir zaman kalmadı. Yani ortalama bir ay içinde pancarlar sökülmüş olacak. Arkadaşlar pancar e, yaklaşık olarak altı aylık bir sürede yetişen bir ürün. Nisan'ın ortasından sonra ekilebilir. İç Anadolu bölgesi için konuşuyorum tabii ki. Nisan'ın ortasından sonra e, ekilip ekilmeye başlayıp, ya bu Nisan'ın yirmisi olur, yirmi beşi olur, otuzu olur, Mayıs'ın içi olur ve dokuzuncu ayın ortasından sonra da sökülmeye başlanan bir ürün. Şu anda bazı şeker fabrikaları açılmış durumda. Bazı yerlerde pancarlar sökülüyor, erken söküm yapılıyor. Bu erken söküm olayı bize çok sıcak gelmiyor şahsen. Bir sene yaptık. dokuzuncu ayın on beşi miydi, on sekizi miydi? Resimleri de var hatta. Bayağı bir düşük verim çıkıyor. Şeker oranı çok düşük çıkıyor. Ama bu dokuzuncu aydan sonra hava şartlarının e, pancarın sevdiği duruma gelmesiyle hem verimi hem de e, şeker oranı yükselmiş oluyor. Artık genel olarak her şeyde olduğu gibi pancar işinde de çoğu işi pancarın makineyle yapılıyor. Sökümü de aynı şekilde pancar sökme makinesiyle biz hiç elimizi vurmadan, ne bileyim elimize eskisi gibi kanca almadan, ne bileyim pancar e, pülleme bıçaklarını almadan makine hepsini yapıyor. Bize de sadece arkasından dökülen olursa onları toplamak kalıyor.
Daha geçen seneye kadar çekirdekte olduğu gibi <coughs> sadece işçi yoluyla yapılıyordu. Patusa atılıyordu, eline kesiliyordu, eline atılıyordu. Ama artık işte makineleşmenin genellenmiş olduğu için çekirdek de, pancar zaten yıllardır makineyle sökülüyor ama çekirdek de yıllardır elinden atılıyordu. Geçen senelerde şu son bir, birkaç sene içinde onu da normal bildiğimiz buğday biçtiğimiz biçer döverler onu da biçiyor. Yani işte zaman geçtikçe her şey değişiyor. Ben şöyle düşünüyorum. Ee, ben otuz dört yaşındayım ve kendimi çok şanslı hissediyorum gerçekten. Çünkü eski zamanlar diye tabir edilen zamanların bir kısmını da çok derinlerine kadar olmasa da gördük, yaşadık. Şu anda daha ilerlemiş zamanları, yani teknolojik olarak, ne bileyim bilimsel olarak, fiziksel olarak geliştiğini yaşıyor, görüyor. Ve Allah ömür verirse de inşallah bundan sonra daha neler göreceğimizi de ben gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bizim jenerasyon, bizim e, yaş grupları diyeyim daha doğrusu, şöyle eskiyi de, şu ana göre yeniyi de ve bundan sonrakileri de görecek bir jenerasyon. İnşallah güzel günler göreceğiz. Şu ortadaki fiskiyenin dağdan gözü de tıkanmış. Onu bir açalım. Evet arkadaşlar, pancar tarımı hakkında kısa bir sohbet yapmaya çalıştık. Geldim burada pancarın hattını döndürdüm. Akşama kadar çalıştıktan sonra akşam tekrar gelip hattı döndürüp tekrar çalıştıracağım. Şimdi eve gidelim. Orada kalan ufak tefek işlerimize bakalım. Yani işin biri bitiyor, biri başlıyor. O yüzden tempo durmuyor. Durmamak zorunda. Durursa, yani üretmezsek tükeniriz. Bu bizim yani temel prensiplerimden birisi, temel prensiplerimizden birisi. Onun için yani işlerin tamamen bitimine kadar durmak yok, çalışmaya devam.
Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. <clears throat> Lütfen siz de bize destek olup kanalımıza abone olarak lütfen beğeni ve yorum yapın. Bunu bizden esirgemeyin. İnşallah daha büyük bir aile olalım. Gitgide ailemiz büyüyor, kanalımız büyüyor. Videolarımız çoğalmaya başladı. Lütfen siz de <clears throat> buna biraz daha destek olun. Videolarımızı izleyin. Videolarımızı baştan sona kadar sardırmadan izlerseniz çok seviniriz. Ayrıca bildirimleri de açarsanız çok memnun olurum. Birbirimizden haberimiz olsun. Sizleri şimdilik Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı işler herkese.